Ne diye bir video çekiyorum arkadaşlar. O zaman başlayalım şekilde. Size full gidin size sesiniz daha iyi net gelsin. Evet yani. Daha yeni şeyden çıkarttım tabletimi. Neden ona? Ne denir ya? Hem formattan çıkarttım. Onun için fazla bir şey yok. Bu şekilde şeyler var bir tek. Neyse arkadaşlar, işte bu şekilde şeyler var. O zaman biz ilk olarak şuradan başlayalım. Bu şekilde şurada bakın, tam da şu üstte saat yazan tarafta 10.56 yazıyor. Altında 15 Aralık Salı günü yazıyor. İşte o şekilde bir saat mi denir ona, tarih mi denir bilmiyorum. Altında tam olarak Google var. Şu şekilde ben neye girdim? Google var, şu şekilde bir Google, yani normal bir Google, pardon Google diyorum. Sonra altta Galaxy cihazınız için faydalı olabileceğini düşündüğümüz uygulamalar diye bir yer var. Galaxy önerileri. Burada Google diye bir Google Haberler, Play Oyunlar, Drive, YouTube, Fotoğraflar, Hangout diye bir uygulama var. Chrome var. Samsung hediyelerine girdiğimizde Deezer var. Play Store var tabii ki her zaman gibi. Sonra rehber var. Not yeri var. Arka tarafa gittiğimizde oyunlar diye bir klasör var. Bu klasörü ben şey oluşturdum. İçerisinde Among Us, dur bir dakika. Konuşamıyorum arkadaşlar. Among Us. Kafa topu 2. 3D Color numara var. 3D Color numarayı çok seviyorum. Şu an sizlerle beraber, yani şu video çektiğim yer var ya şu. Onu uygulamayla yapıyorum. Mobizen ekran kaydedici yükledim. Bir de Mobizen Samsung ekran kaydedici. Neyse. Bir şey var arkadaşlar. Söylemiş miydim hatırlamıyorum. Ama söylediysem özür dilerim. Şu gereksiz olan şeyleri sildim. TV'de arkadaşlar ben hem canlı yayın çekebilirim hem de birilerini izleyebilirim zannettim. Ama meğerse sadece birilerini izleyebiliyormuşum. Onun için bunu kaldırmak istiyorum yani. Bir de arkadaşlar bütün tabletlerde var bu. Herhalde, bilmiyorum. Bir şey silince burada tekrar oluşuyor. Onun için ben bunu kaldırıyorum. Bakın şimdi burada da yok. Hiçbir yerde yok. Buraya görünce burada da yok.
Sonra buraya girelim arkadaşlar. Burada da aynısı var sanırsam ama bazıları değişik herhalde, bilmiyorum. Rehber yine vardı. Galeri yoktu. Kamera, video, saat, S planlayıcı. Bu ne bilmiyorum yani, girmeyelim. E-posta, ayarlar, hesap makinesi, not yine, dosyalarım, Galaxy Store, Chrome yine, E-mail, Google, haritalar, Play Music, Google Play filmler, Play kitaplar, Google haberler, Play oyunlar, Drive, YouTube fotoğraflar. Bu tarafa geçtiğimizde arkadaşlar yine Hangout, Google, sesli arama, Play Store, Google ayarları, Deezer, Handium Office, Galaxy Oyunları, Among Us, Kafa Topu 2, 3D kolonu var. Yine uygulamam bu bizden. Arkadaşlar şu Deezer uygulamasına ben hiç girmedim. Acaba girince kapanıyor mu? Pardon, merak ediyorum. Kapandı mı? Hala ise kapanmadı. Kaydolmak gerekiyormuş arkadaşlar. Ben kaydolmamak istemiyorum yani şu anda. Neyse arkadaşlar, bu şekilde yani ben tabletimi tanıttım bu videoda arkadaşlar. Videomu beğenip yani şuradan like tuşuna basıp takip etmek o kadar mı zor gerçekten diyorum. O kadar mı zor yani? Zor değil arkadaşlar. Ne olur. Videomu takip edip videoyu beğenin. Görüşmek üzere.